Yani e, özerk yönetimi benimsemiş, yani kazanımlarını bir daha kaybetmeyecek. Bu açıdan bedeli ne oluyorsa olsun ödemeye hazır ki Tişrin Barajı da bunu gösterdi. Nöbet eylemleri halen devam ediyor. Yani ben de e, yani ciddi bir e, umut e, besliyorum. Görünce moral alıyorum. Bu açıdan e, nasıl e, diyelim, yani böyle kendi yarattığı devrime e, toplumun bu düzeyde sahip çıkması gerçekten ciddi bir motivasyon kaynağı oluyor. E, sahada faaliyet yürüten biz gazeteciler içinde.
Evet. Şimdi e, Rojava'da yardım toplandı ikinci defadır ve zannedersem evvelki gün yola çıktı Lazkiye ve kıyı kentlerine göndermek için. Bu konuda senin bilgin var mı hiç?
Şu ana kadar üç büyük konvoy gönderildi. Özerk yönetim kendi bütçesinden, özellikle işte yerel yönetimler, yani belediyelerin bütçesi, yine e, birçok bakanlığın bütçesinden kıstığı on milyon doları e, bununla işte erzak, e, e, yine e, giyim ve benzeri, yani yaşamsal e, e, ihtiyaç malzemelerine dönüştürdü ve iki büyük konvoy gönderdi. Tabii bu on milyon dolar derken e, bu e, belki küçük e, gelebilir bazı e, dinleyicilere veyahut izleyicilerinize veyahut diğer dünya devletlerine göre belki çok önemli bir rakamı ifade etmeyebilir ama bu Rojava'da çok ciddi bir rakam, çok önemli bir rakam.
Evet.
Yani bunda bu açıdan e, gerçekten e, e, çok iyi karşılandı. Yani hem halkta çok güzel bir karşılık buldu, hem de e, Suriye genelinde de güzel bir e, karşılık buldu.
Evet.
Ardından e, bu sefer Rojava'da faaliyet yürüten kadın örgütleri e, bir hamle örgüt, e, örgütledi ve bunu da çerçeve, bu hamle çerçevesinde dün yeni bir konvoy daha gönderildi. Bu devam edecek, hiç durmayacak. Sadece bu maddi yardım da olmayacak ve ben bunu da sizin aracılığınızla paylaşayım. Ee, eğer ikinci, şimdi bu H T Ş net bir şekilde K S D tarafından iletilmiş. Yani ben bunu bilgi, somut bilgi olarak paylaşıyorum sizin yayınınızda. Eğer ikinci bir defa Alevilere veyahut diğer bütün halklara, yani Dürziler, Ermeniler, Hristiyanlar, Araplar, kim oluyorsa olsun, eğer H T Ş rejimi tarafından bir saldırı gerçekleşirse e, K S D e, buna askeri karşılık verecek.
Ama şunu da biliyoruz ki sahada yani o tür haberler geliyor eskisi kadar olmasa da mesela.
Yani evet evet lokal saldırılar devam ediyor ama böyle e, topyekün e, veyahut böyle e, planlı, koordine şu an saldırılar yok ama lokal saldırılar bu e, dediğim gibi yani şu an bunu unutmayalım. Evet, bir yandan diyalogla e, sorunları çözme e, yöntemi deneniyor. O doğal olarak olacak. Çünkü dedim ya, milyonlarca insan yaşamını ilgilendiriyor ve özellikle bu noktada hassas davranıyor ama bunu bilelim, hepimiz bilelim. Şam'da var olan rejim, şu an Suriye'de Şam yönetimi ele geçiren rejimin tümü eski El-Kaide ve DAEŞ üyeleri.
Evet.
Yani kendisi dışında hiç kimseye yaşam hakkı tanımayan cihadi, selefi, radikal İslamcı kişilikler. Yani bunlar hepsi savaş suçlusu.
Birçoğu büyük katliamlara vesile olmuş. Mesela Colani'nin kendisi onlarca katliamın sorumlusu. Yani Ezdi katliamdan tam her bombardımanına kadar birçok katliamın birinci sorumlusu insanlar. Ondan dolayı e, saldırılar devam ediyor. Hiç durmadı. Fakat e, Kase'de bunu Şam rejimine net bir şekilde iletmiş. Planlı, program ne oluyorsa olsun hedef alan, toplumu hedef alan bir saldırı olursa, çünkü Kase'de bunu belirtiyor. Ben özerk yönetimin tek değil, bütün Suriye'deki halkları savunma gücüyüm. Yani Alevilerin de, Dürzilerin de, evet ben savunacağım diyor.
Evet. Yani
Yani saldırırsan savunacağım.
evet yani bir bir ultimatum gibi aslında senin dediğinden onu anladım.
Evet evet net. Yani bunu iletmiş. Yani saldırırsan savunacağım. Nitekim bunu da der yani. Şam'daki rejim DAEŞ'tir yani. DAEŞ'in hepsi eski emirleridir. Ve şu an yaptığı da DAEŞ'in yaptığının aynısıdır. Bu meşrudur yani.
Evet. Peki bir soru daha Ali Ömer. Bir heyet Rojava'dan Şam'a gitmiş, bugün haber vardı.
Doğru. Bugün gitti evet.
Eğitim şey müfredatını konuşmak üzere Eğitim Bakanlığı'yla görüşecek.
Doğrudur. Eğitim Bakanlığı. Evet.
Zaten Suriye Eğitim Bakanı da bir Kürt.
Evet. Doğru.
Yani bu konudaki bilgileri ve bu ziyaretin amacını da anlatır mısın?
Yani e, Ahmet, ben giden heyetle görüştüm.
Hı hı.
Yani e, heyet e, Eğitim Bakanlığı heyeti gitti. Özerk Yönetim Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz on iki yıldır özerk yönetim bölgelerinde özerk yönetim müfredatına göre eğitim veriliyor. bir milyondan e, fazla her yıl yeni e, öğrenci okula gidiyor. Yani her yıl yeni e, bir milyondan fazla öğrenci e, şey ders başı yapıyor. E, Bu Eğitim Bakanlığı e, Rojava'daki eğitim sürecinin tümünü örgütlüyor. Yani özerk yönetim bölgesindeki Rojava, yani özerk yönetim bölgesinde yaşayan her halk kendi dilinde eğitim görüyor. Ermeniler, Süryaniler, Kürtler, Araplar, herkes kendi dilinde, kendi toplumsal geleneğine, kültürüne ve tarihine uygun bir şekilde eğitim görüyor. Yani bir Araba Kürtlerin tarihi veyahut bir Kürt'e Arap'ın tarihi verimi, tam tersi kendi ulusal ve toplumsal karakterine ve geleneğine uygun bir şekilde eğitim mekanizması kurulmuş durumda. Bu eğitim mekanizması Rojava açısından kırmızı çizgi, özerk yönetim açısından. Yani bundan hiçbir şekilde taviz vermeyeceklerini belirtmiştiler. E tabi gidip bugün Şam'da e, yeni Şam rejiminin Eğitim Bakanı'yla görüştüler. Bu Muhammed e, Türko adında e, biri, yeni Eğitim Bakanı, kendisi de bir Kürt. E, görüşmeden sonra anlaşmanın sağlandığını öğrendik. Yani taraflar eğitim e, sistemi üzerine anlaştılar. Yani bir anlaşmaya vardılar.
Hı hı.
Ki aynı aynı anlaşma Şeyh Maksud ve Eşrefiye için de geçerli olacak. Orada yapılan anlaşmada da buna vurgu yapılmıştı. Yani bu anlaşmaya göre eğitimin düzenleneceğine dönük ileriki süreçte detayları paylaşacağını söylediler. Yani biz dedi ileriki süreçte bunun detaylarını paylaşacağız. Bu da pozitif bir adımdı. Yani özerk yönetim bölgelerindeki bütün okulların meşruiyeti anlamına geliyor. Yani bu e, anlaşma. Bundan sonra artık e, alınan diplomaların tümü e, Şam rejimi tarafından onaylı e, ve kabul edilir olacak. Yani bu e, pozitif bir haber.
Yani yani Rojava üniversitelerinden verilen e, diplomalar Suriye Devleti tarafından.
Evet. Hepsini aynen öyle kabul edilecek.
Evet.
O, e, anladığım özgünlüğü korunacak. Hatta tam tersine e, Rojava'daki o yani özel yönetimindeki eğitim deneyiminden ve tecrübesinden Suriye rejimi de e, faydalanacağını ve faydalanmak istediğini belirtmiş heyette. Ciddi bir, bu biraz daha e, pedagogların yani e, nasıl e, belirtelim? Yani e, eğitim uzmanlarının eğitim mekanizması üzerine, sistemi üzerine yürüteceği bir tartışma olacak. E, sanırım heyetler e, kurulur, komisyonlar kurulur, e, ciddi bir e, tartışma e, süreci olur ve kararlar alınır. Fakat e, ben bunu e, Eğitim Bakanlığı'nın heyetinden de e, tasdik ettirdim. Rojava'da var olan eğitim müfredatından kesinlikle taviz verilmeyecek. Yani bu nokta kırmızı çizgileri.
Evet, Ali Amar ekli...
Demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü bir eğitim sistemi var ve bu devam edecek, durmayacak.
Evet, teşekkürler Ali Amar. Eğer ekleyeceğim bir şey varsa.
Yani bir ek bilgi aslında ekleyebilirim. İki tane.
Buyurun.
Gerçi siz bugün Mazlum Abdi'nin yaptığı açıklama üzerine bir program yaptınız. Belki tekrar olur söylemeyeyim. Fakat e, yeni Şam rejimi, yeni Şam rejimi e, Amed Dicle Uluslararası Koalisyon'dan e, DAEŞ'e karşı operasyonlara katılma talebinde bulunmuştu.
Bir şey olmaz.
Talebi bugün reddedildi. Yani Uluslararası Koalisyon yeni Şam rejiminin e, talebini reddetti. Yine e, Suriye'nin güneyinde Dera'da bulunan işte Ahmet el-Abda'nın grubu var. H T Ş'le çatışmaları vardı. Ara ara duruyor, ara ara devam ediyor. Aslında e, demek istediğim bu. Yani Suriye'de her an e, ne olacak bunu kestirmek gerçekten de e, güç ve şu an Suriye'nin tümünde de eli en güçlü olan, pozisyonu en güçlü olan aslında Kürtler. E, tersine de hem Aleviler hem Dürziler de aslında artık e, özerk yönetimi Şam'da görmek istediklerini açıkça ifade ediyorlar. İleriki süreç birçok sürprize de açık olabilir.
Peki Ali Amar, çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Aktardığın herkese selamlar.
Ben teşekkür ediyorum. Hepinize selamlar, hürmetler, iyi yayınlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, e, dinlediniz. Gazeteci arkadaşımız Ali Amar Rojava'dan katıldı ve bize oradaki e, bilgileri aktardı.